Herkese selamlar kıymetli dostlar. Umarım iyisinizdir, güzel bir gün geçirmişsinizdir. Bugün Real Madrid Juventus maçı sonrası Arda Güler hakkında İspanyol basınında yazılan haberler ve maçla ilgili istatistiklerle beraberiz. E, açıkçası güzel bir maç oldu ama tabii biz stadyumda görevliydik. Birçok anı kaçırdık ama sonuç olarak istatistikler hepimizin elinde. Neler yaşanmış, neler olmuş Marca gazetesi ve AS gazetesinde güzel haberler var. Onları aktaracağım ama önce Arda Güler, maçın oyuncusu seçilen Arda Güler neler yaptı? doksan altı defa topla buluşmuş, yetmiş bir pas yapmış. Bu yetmiş bir pasın altmış sekizi isabetli. Bu da maçın en iyi üçüncü istatistiği. Bu arada doksan altı topla buluşmada da maçın en iyi ikinci istatistiğini elde etmiş. Pas isabet oranı yüzde doksan altı. yüzde doksan altı, yetmiş bir pas atan bir futbolcu yüzde doksan altılık bir pas isabet oranıyla oynuyor. altı defa uzun pas atmış Arda Güler burada ve altısı da isabetli. altıda altı ve bu noktada da maçın en iyi istatistiğini elde etmiş. on bir orta yapmış, dördü isabetli bu ortalarında. Bu noktada da maçın en iyi birinci istatistiğini elde etmiş. altı kilit pasla yine maçın en iyi istatistiğini elde etmiş. sıfır nokta kırk yedi x asist, asist beklentisiyle de maçın en çok asist beklentisi olan futbolcusu olmuş istatistik olarak. E, hücum hattında ise iki şutu var. Bu iki şutundan biri isabetli. Bu noktada da ikide bir ile maçın, e, en iyi ikinci istatistiğini elde etmiş Arda Güler ve on defa ikili mücadeleye girmiş. Bu on ikili mücadelenin de beşini kazanmış. Bir hava topu mücadelesine girmiş. Onda da hava topu mücadelesini kazanmış. Bir de bir yapmış. Bir de e, tabii ki bir de öbür tarafta da Kenan Yıldız var. Gerçekten e, açıkça benim kendi fikrim bu noktada da Kenan Yıldız'ın bence sezon sonu Juventus'tan ayrılması olacak. Çünkü Kenan'ın Kenan gibi bir potansiyeli frenleyen bir takımda, evet Del Piero ile kıyaslanıyor, efsanelerinden biri olabilir ancak e, Kenan Yıldız'ın çok daha iyi noktalarda olabileceğine inanan birisi olarak Juventus'tan ayrılması gerektiğini düşünenlerdenim. E, Kenan Yıldız'ın üç şutu var. üç şuttan biri isabetli. Bu da takımının en iyi üçüncü e, istatistiğini yapıyor. Bir de en iyileri arasında iki çalım var. İki çalımla da e, takımının en iyi ikinci istatistiğini elde etmiş. yirmi pas atmış, on dördü isabetli. otuz bir defa topla buluşmuş. E, iki ortası var. E, bu kadar. Kenan Yıldız'la ilgili iki ortada isabet bulamamış. Ne yazık ki Kenan Yıldız'la da olan durum bu. Peki. Türk derbisi dediler Avrupa'da. E, Real Madrid Juventus için. Real Madrid maçı Jude Bellingham'ın golüyle bir sıfır kazandı ki golün büyük kısmı <laughs> Vinicius Junior'da gerçekten. Çünkü topu oraya getirdi, direkten döndü ama Bellingham da iyi takip etti topu. Şampiyonlar Ligi'nde üçte üç yaptı, dokuz puana çıktı ve Juventus'ta iki puanda kaldı. Maçın adamı Arda Güler seçildi ki çok iyi bir performans. Yani birçok kalemde Arda Güler maçın birincisi olmuş. İstatistik noktasında birincisi olmuş ve gerçekten de bütün Avrupa'da Arda Güler konuşuldu dünkü maçtan sonra. Özellikle birçok kişi Real Madrid'in yeni Modric'i oldu dedi. Onu da söyleyeyim. E, bu arada Arda Güler e, maçın adamı seçildiğini öğrenince de yüzünde bir şaşkınlık ifadesi. Tabii ki o görüntülerin hepsi La Liga'nın, e, La Liga diyorum, Şampiyonlar Ligi'nin e, resmi e, yayın organları tarafından yayınlandı. Onları çekmemiz, burada benim göstermem mümkün değil ama birçok insan sosyal medyada görmüştür o şaşkınlık ifadesini ve onunla çekilen e, görüntüleri. Peki Arda Güler ne dedi ödülü alırken? Maçın adamı olmak mı? Önce bu soruyu sordu. Öncelikle tüm takım arkadaşlarıma ve bizi destekleyen taraftara teşekkür ediyorum. Harika bir performans sergiledik ve üç puan aldık. Şimdi El Clasico'da Barcelona'yı yenmek için savaşacağız. Bana inanan Xabi Alonso sayesinde bu takımda kendimi gerçekten önemli hissediyorum. Birçok şeye cevap verdi Arda Güler. Yani buna ister katılın ister katılmazsınız. O orasını bilemem ama şunu söyleyebilirim. Arda Güler büyük takımlara karşı eziliyor. Arda Güler dün gösterdi ki Juventus Şampiyonlar Ligi arasında Juventus maçında maçın adamı seçildi. Yani hala bunu eleştirenler yok işte Arda Güler olmaz, oynayamaz falan gibi laflar söyleyenler neler diyor, neler düşünüyor gerçekten merak ediyorum. Ama onlar genelde Arda Güler'in kötü performansı sonrası sosyal medya mecralarında ortaya çıktıktan sonra böyle iyi performans, hele Juventus maçı sonrası hiçbir yerde görünmez oluyorlar. Hala gelişme sürecinde, bunu da Xabi Alonso dedi basın toplantısında, sahip olduğu yüksek seviyeye rağmen hala gelişme sürecinde, hala geliş-, gelişebileceği çok şey var. Ondan daha fazlasını istiyoruz ve bekliyoruz dedi Arda Güler'le ilgili. Peki İspanya'nın en büyük gazetesi, Avrupa'nın da bence en büyük gazetesi Marca'da yer alan ifadeler. Marca Arda Güler için neler yazmış? Arda Güler Xabi'nin Madrid'inde her geçen maçla daha etkili oluyor. Üstelik bu onu sadece oyunun kurgusunda değil, aynı zamanda toparlanma sürecinde de geçerli. Türk oyuncu çok çalışıyor ve şimdiden herkesten daha fazla top kazanıyor. İlk yarıda yedi, ikinci yarıda dört topla maçın en komple oyuncusu oldu ve top ayağındayken istatistiklerini yükseltti. Kroos veya Modric'in becerilerine hakim olmak için önünde uzun bir yol var. Ancak Xabi Alonso ile o noktaya doğru ilerliyor dedi ki Xabi Alonso da geç, hafta sonu yaptığı basın toplantısında onu E, Mesut Özil'le e, Guti'nin karışımı demişti Arda Güler için. Bir diğer e, gazeteye geçiyoruz. AS gazetesi. AS gazetesi Arda Güler'e övgüler yağdırdı. Neler dedi? Juventus maçı taraftarların ve oyuncunun gözünde Arda Güler'i kesin olarak Real Madrid'e taşıyan maç olarak tarihe geçecek. Takım için bir çıkış noktası olmaya hazır göründüğü bir sezonun başında Türk oyuncu prestij dolu bir performansla zirveye ulaştı. Arda Güler kramponlarından geçen her topu geliştirme, başkalarının sadece duvar gördüğü boşluklardan topları filtreleyerek, filtreleyerek çizgileri kolayca aşma erdemine sahip ve buna İtalyanlara karşı olduğu gibi savunmadaki özverili çalışmasını da eklerseniz komple bir oyuncuya bakıyoruz. Hiç şüphesiz Xabi Alonso'nun en büyük katkısı farklı bir Arda Güler, daha taktiksel ve daha sorumluluk sahibi, orta sahada Modric ve Kroos'un ayrılışlarının bıraktığı ihtiyaç göz önüne alındığında bir erdem şeklinde bayağı detaylı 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 bir e, haber hazırlamış ama Asın gazeteye haberi devam ediyor. Mastantuono'nun aksine Arda Güler, Bellingham'ın omuz ameliyatından da faydalanarak Xabi'nin kendisine verdiği fırsatı nasıl değerlendireceğini bildi. Artık ikisi de Türk ve İngiliz, yani artık ikisi de parantez almışlar, Türk ve İngiliz, Madrid'in temel taşları. Jude daha güçlü ve hücumda daha etkili, Arda ise takımı daha iyi yönlendirebilen ve mükemmel bir şut, şut hakimiyetine sahip. Onu Tchouaméni ile birlikte oynatmanın verdiği sınav Kulüpler Dünya Kupası'nda da gördüğümüz gibi meyvesini verdi. Juventus'a karşı da böyle oldu. Arda Güler taraftarları büyülediği maçta o maçtı ve maçın sonunda da zaten ödülünü aldı. Orada da maçın adamı seçilmesinden bahsediyor. Gazeteler böyle e, daha tabii Mundo Deportivo falan birçok şey yazdı ama genel olarak Şampiyonlar Ligi'nden sonra gazeteler haberleri normal yazıyorlar ve bir gün sonra köşe yazarları tarafından e, onlar nasıl olacağı, nasıl e, gelişebileceği veya maçla ilgili yorumları köşe yazarları üzerinden gidiyorlar. Muhtemelen yarın köşe yazarları üzerinden e, dünkü maç hakkında daha detaylı yorumlar elde ederiz. Hepinize teşekkür ediyorum ama tabii ki gazetelerin yorumlarını merak etmekle beraber sizin de yorumunuzu merak ediyorum. Konu hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Siz de yorum yazarsanız çok sevinirim. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ben Oguzhan Poyrazoğlu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla.